Ömer Faruk, selamun aleyküm hocam, aleyküm selam. Kızıl İcaz ile ilgili Feyzi Efendi Hazretlerinin rahmetullahi aleyh yazdığı ve yazacağı Türkçe tercüme ile ilgili nerede olduğunu biliyor muydunuz? Tercüme ile yazdığı veya yazacağı. Biz yazacağı şeklinde biliyoruz, yazdığını bilmiyoruz. Ama ben şuna inanıyorum ki Üstad Hazretleri Feyzi Efendi Hazretlerine bir emir verdiyse Feyzi o işi yapmıştır. Feyzi Efendi o işi yapmıştır. Ama <clears throat> bugüne kadar açığa çıkmadı. Malum Muhteremoğlu, Mükerremoğlu, Mübin Münib Efendi var. Şu anda müftülük yapıyor. Acaba haberi var mı ki zannetmiyorum. Bunlar ümmetin eminleridir. Şahsın, ferdin, efendim, irsiyetten gelen bir şeyin emini olamazlar, olmazlar. Eğer layıksa var, vardır. Yani netice-i kelam Feyzi Efendi'nin yazdığı, Üstadın emriyle yazdığı Kızıl İcaz hakkında başka fikrim yok, bilmiyorum yani. Şu anda meydana çıkmadı daha. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Yalnız şu mesele münasebetiyle bir şey söyleyeyim. İşte <clears throat> şunu söyleyeyim. Risale-i Nur'da sonradan yazılacağı haber verilen bazı parçalar var. Mesela Yasin-i Şerif'in yirmi beş ayeti tefsir edilecek. Sure-i Rahman tefsir edilecek. Efendime söyleyeyim, e, İhtiyarlar Risalesi tekmil edilecek. Daha bunun gibi birkaç parça var. Bunlardan biri de Kızıl İcaz'dır. Üstad Hazretleri Feyzi'ye bir parça ders verdim. İleride alimlerin istifade etmesi için o bilgisini kaleme alacak, emrediyor. Muhakkak Feyzi bunu yapmıştır. Bunda hiç şüphem yok. Fakat bu yazılacağı söylenen eserleri başkaları da yazıyor. Yani ilme engel olunmaz. Allah E, alimlerin kalemine kuvvet vere. Herkes bildiği kadar, anladığı kadar, karihası ne kadarsa o kadar Ümmet-i Muhammed'e faydalı olur. Yalnız bunu Risale-i Nur olarak yazmamalı. Böyle bir iddia yapmamalı. Zannediyorum Kızıl İcaz'ı birisi şey yapmış, tercüme etmiş. Ama o işe Risale-i Nur itibariyle, başka taraf değil, tekrar ediyorum, alim olarak güzel, kim yazarsa yazsın, serbest. Ama Risale-i Nur olarak hiç, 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 hiçbir zaman layık olmayacak bir adam bu. Hiçbir zaman. Ama bir alimdir, Arapçası vardır, bilmem nesi vardır, yazar, bir şey demiyorum. Ama Risale-i Nur değildir. Bunun gibi Sure-i Rahman'ı tercüme edenler oldu. Yasin-i Şerif'i yazanlar oldu, yani yirmi beş ayetini. Ondan sonra dokuzuncu şuayı onuncu sözden daha parlak şekilde yazanlar oldu. Nasıl oldu? dokuzuncu şua dokuz yüz yirmi sayfa oldu. dokuz yüz yirmi miydi? Yani sırf dokuzuncu şuayı dokuz yüz yirmi sayfalık koca bir kitap, yani sözlerden büyük bir kitap olarak yazdı. Kim okuyacak, kim anlayacak? Şeyin, Veysel'in öyle bir türküsü, kim söyledi, kim anladı, öyle bir türküsü var. Risale-i Nur olarak değil ama alim olarak serbest, herkes bir şey yazabilir. Ona hiçbir engel yok. Ömer Faruk, evet zamanı, evet zamanı geldiğinde çıkar elbet ama bizim sebepler dahilinde yapabileceğimiz bir araştırma vesaire var mı bu konuda? Ben öyle bir mesele, yani bize düşen bir şey olduğuna inanmıyorum. Risale-i Nur'un mesaili ilim ile, niyet ile ve kasti bir irade ile değildir. Nedir? Zuhurattır, ee, sünuhattır, zuhurattır, ihtarattır.
Sünuhattır.
Öyle bir şey değil mi? Hı, ihtarattır. Risale-i Nur'la ilgili şeylerde çalışmanın yeri yok. Duamızı yapacağız, Allah'a teveccüh edeceğiz. Liyakat ister, liyakatimiz gelirse Allah onu bize verir. Öyle biliyorum Ömer Faruk kardeşim.